Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'e giriyoruz. Bakalım yükleniyor. Girdim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle mi daha güzel? Şunu bir tekrar yapayım. Arkadaşlar şimdi bu mu daha güzel? Yoksa bu mu? Ben şimdi buna kalacağım. Ee, evet. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın. Bir takas etmek istiyorum. Uzun zamandır yapmıyorduk. Evet. Gidiyorum. Partiye mi gitsem ya? Arkadaşlar na- nasıl yapacağım ben bu arada? Bakın bu arada. Bakın. Yüklenirse bir gösteririm sana size şimdi sonra. Lisa Blink'e gidelim bakalım. Zübeyde Fatma. Dia. Ay. Vera. Gidelim mi? Hadi ya P K X'te. Sigma Girl. Azra'ya gidelim bari. Evet gidiyoruz. Geldik arkadaşlar. Merhaba. Azra'nın Azra'nın binek kayıcığı var. Köpek kiti de var arkadaşlar ya. Bizim Dora'mıza bak. Yani Dora değilmiş. Olsunca. Eskiden ismini Dora koymuştum.
Ha, gözlüklü panda. Lütfen Cookie. Ya Cookie. Arkadaşlar bu videonun altına gözlüklü pandası olan yazabilir. Bana versin. Arkadaşlar gözlüklü pandası olan ne veririm biliyor musunuz? Walls'u veririm. İkinci olarak şimdi ee, buna hediye geldi. Tavşiyi veririm. Dora'yı veririm. Nerede o? Gö Cookie nerede? Ya aşağı gitti mi yoksa? Bana ver onu. Cookie. Tilki de var. Cookie. Cookie nerede? Cookie neredesin acaba? Ha Cookie. Cookie. Arkadaşlar hayır verdi. Cookie, Cookie. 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 Ya bir gel ya. Hadi. Ay tamam, senin gözlük pandana kalmadık ya. Evet. Merhaba. Ejderha bilip veriyor. Güzel bir şey mi arkadaşlar o? Ejderha bilip. Ben ona vermem. Uyku acımı vermem asla arkadaşlar. Tilki gidik hala. Tilki gidelim. Videoyu merhaba. Evet, ne diyeyim? Neşeli ayıcık. Olur. Bana uyar. Ya.
Şaka. <laughs> Uzay attı. Umay. Ha. Yanlış gördüm. Ha, istemiyorum bulap. Ya Cookie nerede ya? Cookie nerede? Cookie, Cookie. Bu ev çok küçükmüş. İki katlı. Ne kat ne evi ki bu? Bakayım. Alt katta yemek varsa şey evidir. Evet. Pineapple. Ne ayıcı o? Umut ayıcı mı? Umut ayıcıymış. Ya. Bebek uyku ayıcı istiyorum. <gasps> Pams. Benim hiç Pams'ım olmadı. Yeah. Yoruma Pams olmayanlar yazın. Sevinirim. Benim de yok çünkü. Git ya sen. Kimse bana bunlardan vermedi. Şimşek Pegasus vermedi. Tilki kedi vermedi. Bundan vermedi. Gözlüklü panda vermedi. Pams Boto vermedi arkadaşlar. Size de vermemiştir. Yoruma Pams'ı botosu olmayanlar yazabilir mi acaba? Lütfen. Bu kim? Hayır, bulap istemiyorum ya. Bulabım var benim. Ama gitti. Şimşek Pegasus'un da şeyde. Ee, koşu bandında. Bakın göstereyim inanmayanlara. Burada. Arkadaşlar şu şeyden, bu yumurtadan ne çıkıyor? Ben bilmiyorum ne ne çıktığını. Bilmiyorum arkadaşlar. Şey Pams bana verir misin acaba? Çok tatlıymış.
Pams verir misin? Aha. Bekle. Bir dakika bekle. Bunu veririm, tamam mı? Bunu veririm. Bunu veririm. Ya. Ama bir dakika bekle bir ya. Bir bekle. Milka yapmıştık, o yüzden çıkacağım. Kabul edersin. Ya. Kimse arkadaş şey değil. İlk başta bir tane arkadaş var. Ben çıkacağım ya. Beautiful Hoopa. Beautiful mu? Öyle bir şey. Sen ne uyku acı ver? Değiştirelim ya. Abi ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.